Sonbaharda çiçeklerinize bir tablet suda eriterek e, uygulama yaparsanız çiçeklerinizin kök gelişimi daha güzel olacak. Hatta yaralar daha erken iyileşecektir. Ve daha güzel çiçek açıp evinize daha güzel e, renk katacaktır. Bu tarz uygulamalardan haberdar olmak için hem kanalımıza abone olmayı ve videonun sonunda ise sizler için özel bir oynatma listesi bırakacağım. Oradan çiçekler nasıl geliştirilir, nasıl güzel uygulamalar yapabilirsiniz, o konular hakkında e, bayağı bir video bulunmaktadır. Şimdi hemen uygulamamıza geçip sizlere her şeyi anlatalım değerli dostlarımız. Ziraat Mühendisi Tarım Danışmanı ailesinden herkese merhabalar. Ben Ziraat Mühendisi Mustafa Can. Bugün sizlere elimizde görmüş olduğunuz üzere iki adet tablet var. Bu tabletlerle ne yapacağız? Çiçeklerimizin sonbaharda fotosentezini arttırmayı ve köklenmeyi teşvik etmek için bir e, üst pansuman uygulaması yapacağız. Hemen ben sizlere çiçeklerimizin güzel hallerini göstereyim. Bakın arkadaşlar, bu şekilde çiçeklerimiz çok canlı ve güzel. Burada da böyle yeni yeni çiçek açmaya başladı. Aynı şekilde burada da bir çiçek, çiçek açan vardı. Bunun çiçekleri kurumaya başladı. Ee, bakın bu da aynı şekilde yaprak güzelimiz. Ee, birkaç gün önce biz zaten bunları hamur mayasıyla gübreleme uygulaması yapmıştık ve çok güzel etkisini gördük. Ee, gübreleme yaptığımız zaman bunda çiçek yoktu. Bakın e, birkaç gün içerisinde çiçekleri açmaya başladı. Ee, hemen uygulamaya geçelim. Geçmeden önce değerli dostlar, sağ alt köşede kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hemen sizlere anlatmaya başlayalım. Bizim uygulayacağımız bir e, takviye ne diyeceksiniz? Arkadaşlar aspirin. Aspirin içerisinde bulunan salisilik asit e, bitkinin köklendirmeyi teşvik ettiği için bitkinin daha güzel köklenmesini sağlayacaktır. Ve sonbaharda malum havalar soğumaya başladı. E, çiçeklerimiz e, solmaya başlıyor çoğu çiçek severler ama bizim çok şükür görmüş olduğunuz üzere hava benim bulunduğum bölgede eksi bir dereceyi bile gördü ve bu çiçekler dışarıdaydı. Ben daha güzel video çekebilmek için içeri aldım aslında. Şimdi ben hemen uygulamamıza geçip size anlatayım. Arkadaşlar bir adet aspirini önce bir bardak suyun içerisinde iyice eritiyoruz. Bunu erittikten sonra bir litre su içerisine uygulayıp bitkilerimize e, uygulaması yapacağız. Önce ben bunu bu şekilde eriteyim. Daha sonra videoya devam edelim. Şu şekilde eritiyorum arkadaşlar içerisinde. Görmüş olduğunuz üzere eriyor. Eritip hemen uygulamamıza geçelim. Şu şekilde iyice erittik. Bakın görmüş olduğunuz üzere. Şimdi biz bunu tekrardan aynı bu bir litrelik şişemizin içerisine boşaltıyoruz. Ve daha sonra, çünkü bunu sadece bir litre e, uyguladığımızda çok fazla etkisi olduğu için sıkıntılar olabiliyor. E, bunu e, ayda bir defa uygulamanız sizin için yeterli olacaktır. Her bitkinin saksı ebatına göre isterseniz bir su bardağı, isterseniz e, yarım su bardağı. Örneğin bakın benim bu saksılar büyük olduğu için bunlara bir su bardağı yetecektir ama bakın şuradaki küçük saksım, buna bir su bardağı vermemiz fazla gelir ona. Onun için biz ne yapacağız? Bu saksılarımıza birer su bardağı uygulamamızı yapıp videomuzu bitireceğiz hemen. Bakın örnek olarak ben bir tanesini uygulamamı yapayım. Bakın şu şekilde arkadaşlar.
Sizler de daha güzel çiçekler elde etmek istiyorsan bu şekilde hem su ihtiyacını karşılayacaktır bu şekilde bitkinin, hem de köklenmesini teşvik edecektir. Aynı zamanda bu e, çiçeklerin yaralarını kapatmasını da sağlıyor. Çünkü kökler güzel geliştiği zaman ne oluyor? E, yaraları da onarması daha kolay ve daha basit olacaktır. E, benim bu konu hakkında verebileceğim temel hususlar bunlar. Hatta videonun sonuna kadar ben bunu göstereyim sizlere. Sizler çiçeklerinize, bitkilerinize ne tarz bitki besin elementleri, doğal organik ürünler uyguluyorsunuz? Onlarda yorum yapabilirsiniz. Ee, bilmeyen arkadaşlarımız için. Ben zaten kış boyu sizlere özel gübreleme programları paylaşacağım. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.